Pekala, anladım. Anladın mı? Pek değil ama bunun onun bilmesine gerek yok. Şimdi nereye gidiyorduk? Mıyala diye bilinen cehennemin dibine. Mıyala da neresi? Eee, <laughs> <laughs> okey. Bugünden sonra Afka... Ee, buraya bu bu buradan sonra nereye gidiyoruz? Ne, ne yapmamız lazım bizim fuka, Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi biz biz? Ee, şu an personama göre birazdan bossla bu <laughs> <laughs> <Fuka>, dikkat et. <Gülüyor> <Gülüyor> oh, <no. Our> table. <laughs> bu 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 sadece masa. Fuka fuka Ma manyak mısın sen? Fuka. sadece mi? normal mi? Makara! Makara! Dert etmeyin millet. O iş bende. Yukarı! Ken, Ken, Ken kaç kendini kurtar oradan kaç bir saniye ha? Bir saniye ben bu oyunda iyi değilim <laughs> Aa, Olamaz. Akihiko. Bizim son umudumuzsun. Akihiko. Siktir git fuka. Sponsorla uğraşıyorum. Ee, o zaman şimdi tamam sırası geldi. Gred sağ olsun bu video sponsorluğumuz oldu. Evet, evet. teşekkürler Gred ee, bize sponsor olduğun için. Ee, evet şey ee, şu anda izleyen sizler. Evet videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee. Bu arada beğenecek olursanız ki benim gibi olabilirsiniz. Ee. Bundan sonra ise 10 ee, like evet evet evet. On like.